Yusuf kardeş on altıncı ayette şöyle diyor. Yahuda ne diyelim efendim diye karşılık verdi. Nasıl anlatalım? Kendimizi nasıl temize çıkaralım? Tanrı suçumuzu ortaya çıkardı. Hepimiz köleniz artık efendim. Hem biz hem de kendisinde kase bulunan kardeşimiz. Yahuda'nın tutumunda bir değişiklik görüyoruz. Bu kalpteki bir değişiklik mi yoksa teknikteki bir olay mı? Olaylardaki basit bir değişiklik mi?
Rabbin insanları şu tür sözleri söylemeye yönlendirmesi ne kadar hoş. Nasıl anlatalım? Kendimizi nasıl temize çıkaralım? İnsan her zaman kendini nasıl temizleyeceğini görmeye çalışır. Aslında kendisini Tanrı'nın önünde haklı gösteren kişi, Tanrı tarafından suçlu bulunur. Yeremya üçüncü bölümde şöyle okuyoruz. Bu güzel sözler İsrail halkına söyleniyor. Bunları büyük sıkıntı zamanında yerine getirecek olan halka söyleniyor. Sadece suçunu kabul et. Eğer suçunu kabul eder ve de günahlarınızı itiraf ederseniz sizi affedeceğim. Bu harika. Ne söyleyebiliriz? Kendimizi nasıl temize çıkarabiliriz? Tanrı hizmetkarlarınızı suçlu buldu.
Doğru.
Bu yirmi iki yıl önce gerçekleşti. Tanrı için günahlar daima geçerli. Vaiz üç şöyle der, Tanrı geçmiş olayların hesabını soruyor. Bu yüzden birileri geçmişte uzun yıllar önce günah işlemişse bu Tanrı'nın unuttuğu anlamına gelmez. Günahını Tanrı önünde itiraf et ve Yahuda gibi şöyle de, ne söyleyebiliriz ya da kendimizi nasıl temizleriz? Tanrı hizmetkarlarını suçlu buldu. Tanrı'nın şimdi beni suçlu bulması ve tövbe etme şansım olması, suçlarımın beni beyaz tahtın önüne kadar takip etmesinden iyidir.
Bence kırk ikinci bölümde biz dürüstüz dediklerinde hizmetkarların dürüst.
Biz dürüst adamlarız.
Bu bana vergi görevlisi ve Ferisi'yi hatırlatıyor.
Doğru. Kesinlikle.
Vergi görevlisinin sözleri de biz dürüstüz.
Doğru.
Ancak burada biz günahkarız diyorlar. Günah işledik.